Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün vadeli işlemlerde Binance vadeli işlemlerde funding, yani vadeli işlemlerde kalan süre nedir? Bundan böyle kısaca anlaşılır bir şekilde bahsedeceğiz. Ona geçmeden önce vadeli işlemler, henüz Binance'ın vadeli işlemleri kullanma, kullanmadıysanız buraya tıklayıp size bir referans adı isteyecek. Oraya Turkey yazarsanız aşağıda da vereceğim. yüzde on bir komisyon indirimi kazanmış olacaksınız. Herhangi bir referans adı yazmazsanız bir komisyon indirimi kazanmıyorsunuz. Yine çok kısa olarak size bir borsadan bahsedeceğim. Yine aşağıda linkini vereceğim. Bybit bol kampanyalı bir borsa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte anket doldurunca beş dolar alıyorsunuz. Sosyal medyadan beş dolar alıyorsunuz. İşte ilk para transferinizden bir kampanyası var. beş dolarla elli dolar arasında. İşte üst üste on gün işlem yaparsanız işte bir sürü bir kampanyası var. Ee, güzel bir borsa. Binance Futures'un aylık raporunda da zaten gördüğünüz gibi e, yirmi dört saatlik hacimlerde bir, iki, üç, dört, beş, altı dünyada ilk altıya girmiş. Binance e, blokta yer verilen bir borsa. Aşağıda linki var. E, kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen şeye geçelim. E, vadeli işlemlerde funding, yani kalan süre nedir? Ona geçelim. Şimdi B T C U S D T paritesindeyiz arkadaşlar. Bakın burada funding dediğim gibi cep telefonlarında da kalan süre olarak gözüken eksi ya da artı değerlerde göreceğiniz bir fonlama oranı dediğimiz şey var. Ee, bu fonlama oranı öncelikle saat e, gündüz on birde, akşam yedide ve gece üçte olmak üzere sekiz saatte bir bölü sekiz aş yazıyor. Bakın sekiz saatte bir e, yapılmakta. Onu bilin. Şimdi eksi ya da artı olduğunda ne oluyor? Ona bakalım. Sizin için bir tablo oluşturdum. İlk soru, en önemli soru şu. Kalan süre sıfır olduğunda pozisyonum kapanır mı? Hayır, kapanmaz arkadaşlar. Siz likidasyona düşmediğiniz sürece ya da pozisyonunuzu kapatmadığınız sürece vadeli işlemlerde herhangi bir e, kapanma işlemi olmaz. Bir ikincisi yine merak edilen B N B, Link ve L T C'de e, hep funding sıfır. Niye sıfır arkadaşlar? Çünkü B N B, Link ve L T C'de, yani B N B U S D T, Link U S D T, L T C U S D T, Litecoin U S D T çiftinde funding yok arkadaşlar. Bunu bilin. Bu üçünde yok. Bu üçünde oynuyorsanız herhangi bir artı ya da eksi ödemeyeceksiniz. Şimdi funding ne arkadaşlar? Funding şu oluyor. Yani kalan süre şu oluyor. Şimdi arkadaşlar normalde baktığınızda vadeli işlem piyasası spot piyasasından farklı bir e, alım satım yeri olarak görebilirsiniz. Burası tamamen farklı. Hani piyasa e, normalde düşünce olarak spottan farklı hareket ediyor. Yani spotla bir bağlantısı yok. Tabii e, spot ücretleri, spottaki normal market ücretleri orayı etki ediyor. E, ama e, real olarak bir, fa- bir farkı yok. Şimdi o zaman arkadaşlar burada spekülasyonun olmaması için ne olması lazım? Her daim market fiyatıyla vadeli fiyatının hemen hemen birbirine yakın olması ya da aynı olması lazım ki burası speküle edilemesin. Bunun için fonlama oranı var arkadaşlar. Şimdi örnek vereceğim. Fonlama oranı ne? Arkadaşlar diyelim ki market fiyatı sekiz bin. Ee, Vadeli fiyatı da e, sekiz bin elli. Bu durumda arkadaşlar şu oluyor. Yani vadeli fiyatı market fiyatından yüksek olduğunu düşün. Va-, yüksek olduğunda ne demek bu? Ee, vadeli işlemlerde çok fazla alış ver ve market fiyatını geçmiş. Bunu bir şekilde market fiyatına dengelenmesi gerekiyor değil mi? Çünkü bir spekülasyon olmasın diye. O zaman ne yapmışlar arkadaşlar? Demişler ki sekiz saate bir eğer bu artı olursa uzun pozisyonda long pozisyondakiler short'a öder. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Longlar short'a ödesin ki hem long pozisyondakilerin sayısı azalsın hem de short pozisyondakilerin sayısı artsın. Bu sayede bu sekiz bin elli bu sekiz binle dengelenebilsin. Aslında amaç market fiyatıyla vadeli fiyatı, vadeli işlem fiyatını dengelemek arkadaşlar. Oradaki spekülasyonu önlemek. Genel mantığıyla bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi tam tersi senaryoyu düşünelim. Market fiyatı sekiz bin arkadaşlar. Vadeli fiyatı yedi bin dokuz yüz elli. Bu sefer ne olmuş vadeli? Herkes satma yön-, yönüne geçmiş arkadaşlar. Herkes satma yönüne geçmiş ve fiyat spot market fiyatından daha düşük. O zaman arkadaşlar bu short pozisyondakiler, yani satış pozisyondakiler long pozisyondakileri ödesin ki hem long pozisyonunun sayısı artsın hem de short azalsın. Bu sayede market fiyatı dengelensin. Bu bu kadar basit. Şimdi bu oran, bu aradaki fark ne kadar fazla olursa arkadaşlar bu fonlama oranı ona göre yüzdesel olarak değişiyor. Ee, bu fiyatı dengelemek için. Dediğim gibi sekiz. Örnek bir hesaplama yapalım. Ee, birinci senaryoda ö-, örnek olarak eksi sıfır nokta yüzde, yüzde eksi sıfır nokta sıfır sıfır yüz yetmiş. İkinci senaryoda da artı sıfır nokta sıfır sıfır yüz yetmiş olduğunu düşünelim. Şimdi biz bir kere şunu bilmeliyiz. E, fonlama oranı dediğimiz şey gerek ödeme alalım. Hani mesela short long'a long short'a ödüyor ya. Gerek ödeme alalım. Gerekse biz ödeyelim. Her iki ihtimalde, iki ihtimalde de Binance'a gitmiyor arkadaşlar para. Bunu bilin. Kullanıcıdan kullanıcıya gidiyor. Binance herhangi bir arasından komisyon almıyor. Fiyatı dengelemek için yapılan bir şey olduğu için kullanıcılar arası transfer olarak düşünebilirsiniz. Peki bunun kolay olarak matematiksel olarak hesabı ne? İlk önce şeyinize bakacaksınız arkadaşlar. İşleminizde size yazıyor. Pozisyonunuza, size'ınıza bakacaksınız. Şimdi ben bir örnek oluşturdum. Diyelim ki size'ım beş B T C. Bakın oynadığınız miktar değil, size'ınız. Çünkü kaldıraçla kullanıyorsunuz. Ee, beş B T C. O, o zaman da bir B T C'nin değeri sekiz bin dolar olsun. Buradaki örnek fiyat gibi. O zaman arkadaşlar biz şu an kaç bin dolarla oynamış oluyoruz? sekiz bin çarpı beşten kırk bin dolarla bir işlem yapmış oluyoruz değil mi? Şimdi sıfır nokta sıfır yüz yetmiş üzerinden gidiyoruz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bölü yüz yaptık. yüzde birini bulduk önce. dört yüz U S D. Sonra burayla çarptık. Burası ne olursa olsun yüze böldük. Toplam oynadığımız U S D miktarını. Burayla çarptık. altı nokta sekiz dolar çıktı. Şimdi funding'de ya biz bu altı nokta sekiz doları ödeyeceğiz ya da bize altı nokta sekiz dolar gelecek anlamına geliyor. Şimdi örnekten gidelim. Funding'imiz artı.
Funding'imiz artı. Biz ne pozisyondayız? Long pozisyondayız arkadaşlar. O zaman biz altı nokta sekiz doları öderiz. Bu kime gider? Short pozisyondaki birine gider. Aynı örnekte funding'imiz artı. Biz bu sefer short pozisyondayız. Yani açık short pozisyonumuz var. Şuradaki gibi beş B T C'lik short pozisyonumuz var. O zaman arkadaşlar funding'de biz altı nokta sekiz dolar alırız. Şimdi tam tersine geçelim arkadaşlar. Diyelim ki funding'imiz eksi. Yine aynı örnekte eksi. Biz short pozisyondayız. O zaman biz ne yapacağız? Long pozisyonlarında, long pozisyonu altı nokta sekiz dolar ödeyeceğiz. Yine funding'imiz eksi. Yine bu örnekte. Bu sefer biz long pozisyondayız. O zaman biz ne yapacağız? altı nokta sekiz dolar bir ödeme alacağız. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani fonlama oranımız artıysa biz long pozisyondaysak ödeme yaparız. Fonlama oranımız artıysa biz short'taysak ödeme alırız. Fonlama oranımız eksi ise biz short pozisyondaysak ödeme yaparız. Fonlama oranımız eksi ise biz long pozisyondaysak yine ödeme alırız arkadaşlar. Bu bizim bakiyemizden düşer. Özellikle fonlama oranının mesela yüzde sıfır nokta bir olduğu zamanlar bakın bu işlemde yaklaşık bunun on katı gibi altmış sekiz dolar elli dolar gibi ödemeler yapmanız gerekebilir. Fonlama oranı aslında dikkat edilmesi gereken bir şey. Çünkü özellikle likidasyon seviyeniz yakınsa bu para sizden çıkacağı için likidasyon seviyenizi etkileyebilir arkadaşlar. Ee, yine soruyu, e, en çok sorulan soruyu bir daha tekrarlıyorum. Kalan süre sıfır olduğunda pozisyonum kapanır mı? Hayır, kapanmaz arkadaşım. Sadece e, yukarıda az önce örnek verdiğim gibi ya bir ödeme yaparsın ya da sana bir ödeme gelir. Bu da piyasanın market fiyatıyla vadeli işlem fiyatını aynı tutmak için yapılan bir mantıklı bir uygulamadır. Yine B N B U S D T, Link U S D T, L T C U S D T ile vadeli işlemlerde oynuyorsan, işlem yapıyorsan hiçbir şekilde ne ödeme alırsın ne ödeme verirsin. Çünkü bunlarda funding yok arkadaşlar. Ee, anla, anlayacağınızı düşündüğüm bir video yaptım. Ee, kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz ve yorum atarsanız e, çok seviniriz. Yine vadeli işlemleri hiç kullanmayanlar için videonun hemen sonunda burada ya da burada e, bir e, vadeli işlemler eğitim videoları serisi çıkacak, dokuz on videodan oluşan. Onu izleyebilirler. Orada birçok bilgi var. Görüşmek üzere diyorum.